Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Saatler gecenin 11'ini gösterirken Hatay merkezde. Hatay'ın bugün 2020 yılında Hatay'la özdeşleşmiş bir lezzetinin peşindeyiz. Hatay köftesi yemeye geldik. Şimdi bu köfteyi 1975 yılında benim dedem buldu diyen ustamın biraz sonra yanına geçeceğiz. Ne var ne yok bakacağız. Bir de o güzel köfteyi hazırlar, tadına bakarız. Şimdi ne yapıyoruz? Arkaya yaslanıyoruz. Videonun keyfini çıkartıyoruz. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Mehmet Usta kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun abim.
Allah razı olsun. Sağ olun.
1975 yılından beri köfte yapıyor. Dede, sonra dayı, sonra sen.
Evet. Dayım, sonra ben.
Doğru mu?
Doğrudur.
Üçüncü kuşak diyebiliriz.
Üçüncü kuşak daha sonra tabii ki yayıldı bu iş. Çok gururluyuz yani bu işten dolayı.
Artık binlerce insan yemek yiyor, ekmek yiyor.
Binlerce kişi ekmek yiyor. Evet.
Şöyle köfteleri zaten dizmişsin. Yani şöyle göstermek istiyorum.
Evet.
Böyle yukarıdan vuran bir ateşte köfteler pişiyor. Şimdi bu köfteler nasıl hazırlanıyor?
Evet.
Bize biraz bahseder misin?
Kıymayla yapıyor. İçine harcı var.
Tamam.
Baharat var.
Çok böyle yağlı bir kıyma değil.
Yok, yağlı değil kıymamız.
İçerisinde bir miktar irmik var.
Yok, o kadar çok yok yani. Az.
Eser miktarda yani.
He, yeter miktarda yani.
Tamam. Çok fazlası zaten tadını bozar.
Rengini, tadını öldürmeyecek. Bozar zaten.
Şimdi bunun en önemli özelliği dana eti olması.
Evet.
Hataylılar dana etini seviyorlar.
Koyun eti yemezler burada.
Öyle mi?
Evet.
Böyle indirdik aşağıya şimdi köfteleri.
İndirdik.
Şöyle bir porsiyon bana hazırlamanı istesem, sen de yapmaya başlasan olur mu?
Tabii hemen. Derhal.
Öncelikle zerzevatını hazırlıyoruz.
Evet, soğanımızı anında kıyarız. Daha önceden hazırlanırsa bozulur çünkü. Bunu maydanozla karıştırıyoruz.
Bu işin olmazsa olmazı soğan.
Evet, maydanoz.
Sonra bir miktar maydanoz geldi. Sen bunları böyle burada karıştırıyorsun.
Evet. Bu hazır şu anda.
Tamam.
Ekmeğimizi sosluyoruz.
Ekmeğimiz de geldi.
Evet. Bu özel lavaş ekmeğidir. Bu iş için. İyicene sosladıktan sonra içeriye atıyoruz.
Yine onu da köftelerin olduğu yere attık. Yine yukarıdan vuran bir ateş eşliğinde pişiyor. Şimdi bir porsiyonda 2 adet bir köfte var.
Evet, 2 adet köfte.
Yaklaşık kaç gram gelir ağırlık olarak?
Yaklaşık 60 gram.
Yaklaşık 60 gram köfte kullanıyorsun.
Hı hı. Evet.
Sos kullandın, pul biber attın. Şimdi biraz da beyaz soğan.
Beyaz soğan. İsteyen olursa samandağ biberimiz var.
Burada bir de sumak görüyorum ben.
Sumak, biber.
İsteyen olursa domates, samandağ biberi içine ekleyebiliyoruz.
Üzerine ekleyeceksin. Samandağ biberi yalnız çok acı olur.
<laughs> İşin zevki orada yani.
İsteyen olursa. <laughs>
Acı olması önemli.
Sen normalde çok hızlı yapıyorsun bu işi ama ben seni bilerek yavaşlatıyorum anlatman için.
Evet.
Öncelikle bu işin püf noktası lavaş ekmek olacak, doğru mu?
Tabii. Güzel kızardığı için.
Sonra altında da bir sos var. Bir sos var.
Sos.
O sostan da biraz bahseder misin bize?
Sos, salça sosumuz var.
Salça sos.
Salça sosu. Sadece.
Domates salçası kullanıyorsunuz.
Evet, domates salçası.
Onu suyla mı açtınız, yağ ile mi?
Suyla açıyoruz biz.
Suyla açıyorsunuz.
Evet. Yağlı olunca biraz ağır olur.
Ekmeğin üzerine hafiften de yağ koydun.
Evet. Tam iyicene çıtırlaşsın diye.
Çıtırlatsın diye. Siz Hataylar ekmeği hamur olmaktan kurtarıyorsunuz.
Zaten bizim millet çıtır seviyor. Yani hamur hiçbir şeyi doğru düzgün yemiyor.
Çıtır seviyor.
Bizde mesela böreklerimiz olsun, kaytaz böreğimiz olsun, herhangi bir böreğimiz ile çıtır olacak.
Bir başkasına göre belki bu ekmek yandı diyebilirler ama Hataylar öyle demiyor.
Hamuru sevmeyiz.
Hataylar bunu böyle seviyorlar.
Evet, şu anda ekmeğimiz, etimiz hazır.
Tamam. Zerzevatı aldık buradan.
Yeşilliğini koyuyoruz. İstersen tabii ki domates ekleyebiliriz. Biber, pişmiş biber.
Ben orijinalini bozmak istemiyorum. O yüzden sana bırakıyorum.
Samandağ biberimiz var.
Samandağ biberinden biraz alabiliriz. Hafif acı olsun.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Bu çok az oldu. Bir daha sos diyoruz.
Bir daha sos.
Pardon.
Bir daha yağ.
Sumak.
Sumak. Şimdi geldim.
Biber.
Bir şey dikkatimi çekti Mehmet Usta.
Evet.
Biz soğanı doğradığımız zaman hemen sumak, soğan salatası yaparız. Siz sumağın üstüne atıyorsunuz.
Şimdi sumaklı yaptıktan sonra biraz kalınca ölüyor. Öyle daha iyi. İtelemek gerekiyor öyle. Soğanı suyunu çıkartıyor.
Anladım. Artık dürüm hazır. En güzel şey de bunun böyle ağzını sosa değdiriyorsunuz. Doğru mu?
Evet. Aynen. Bu şekilde.
Abi ellerine kollarına sağlık.
Allah razı olsun.
Ben şöyle dürümümü alıyorum.
Naylon verir misin bize?
Ve artık tadıma geçiyorum. Tekrardan ellerine kollarına sağlık.
Sağ ol.
Gir abi. Afiyet olsun.
Efendim geldik şimdi en güzel zamana, tadım zamanına. Gecenin böyle bir yarısında köfte yiyeceğim. Neredeyiz? Ulu Cami'nin hemen önündeyiz. Zaten köftecinin adı da Ulu Cami Köftecisi. 1975 yılından beri yapıyorlar. Böyle dededen dayıya, dayıdan da yeğene geçmiş. Mehmet abi, dedeniz rahmetli mi?
Evet, rahmetli.
Allah rahmet eylesin diyoruz. Valla o kadar iyi bir insanmış ki binlerce insan ekmek kapısı açmış. Şu anda Hatay'da bir sürü köfteci var. İnanılmaz şekilde sayıları çok. Ve onların bugün ekmek yemesinde Mehmet abinin dedesinin payı büyük. Ben şimdi müsaadenizle dürümün tadına bakacağım. Böyle az önce gördüğünüz gibi bol soslu, bol yağlı bir dürüm yaptık. İçerisine bir miktarda samandağ biberi koydurarak hafiften acılaştırmak istedim. Bakalım gerçekten de başarmış mıyız? Gayet iyi. Samandağ biberi eğer buraya gelirseniz mutlaka siz de deneyin diyorum. Neden? Eğer buralara kadar geldiyseniz bu yerin insan ne yiyorsa siz de o şekilde yemeye çalışın. Şimdi buranın açılış ve kapanış saatlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Mehmet abi dedi ki biz saat 9 gibi geliyoruz, 10 gibi köftemiz hazır. Gece yarısı saat 1'e kadar burada köfte yiyebiliyorsunuz. Yanında da bir tane açık ayran istedim. Şimdi müsaadenizle bir de açık ayran içeceğim. Bu arada açık ayran istemeyenler için kapalı ayranları da var. Şimdi adresi vereceğim. Uzun Çarşı'nın içerisinde az önce de söylediğim gibi Ulu Cami'nin önündeyiz. Fiyat olarak da böyle bir dürümü 13 TL'ye hazır edip önünüze getiriyorlar. Yanında turşu da ikram. 13 TL dürüm, 3 lirada ayran, toplam 16 liraya burada karnınızı doyurabiliyorsunuz. Ne diyoruz artık? Videonun sonuna geldik. Keyifli günler, keyifli haftalar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hatay'a gelirseniz Ulu Cami köftecisine uğramayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hatay köftesiz kalmayın.